Merhaba arkadaşlar, üç Kasım Perşembe iddaa tahminleri, banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerle birlikteyim. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Konferans Ligi'nde Slavia Prag evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Slavia Prag form durumuna baktığımızda ilk yarısını dört sıfır önde bitirdi. Sparta Prag karşılaşmasını dört sıfır, ilk yarısını iki bir önde bitirdi. Mlada Boleslav karşılaşmasını yine iki bir kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Dukla Prag karşılaşmasını dört sıfır, Balkani karşılaşmasını bir sıfır, ilk yarısını iki bir önde bitirdi. Bohemians karşılaşması da yine dört bir kazanmıştı Slavia Prag. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır önde bitirdi. Cluj karşılaşmasını evinde üç sıfır kazanmış. İlk yarı iki bir mağlup bitirdi. Balkani karşılaşmasını ise evinde dört üç kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısını bir sıfır önde bitirdi. Başakşehir karşılaşmasını iki sıfır kazanmış. İlk yarılarını bir sıfır mağlup bitirdi. Trabzonspor karşılaşmasında bir sıfır yenilmiş. Balkani karşılaşmasını ise iki bir yenmişti Sivasspor. Slavia Prag'la Sivasspor arasında saat yirmi kırk beşte oynanacak olan Avrupa Konferans Ligi maçı ta- ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'nde Şerif Tiraspol evinde Omonia'yı konuk ediyor. Şerif Tiraspol'un form durumuna baktığımızda ilk yarısı bir sıfır önde bitirdi karşılaşmada. Baliti'yi iki bir yenmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten karşılaşmada yine Buiucani'yi iki bir yenmeyi başarmıştı evinde Şerif Tiraspol. Deplasmanda ise ilk yarı dört sıfır önde bitirdi. Drochita'yı altı sıfır yenmiş. İlk yarılarını bir sıfır mağlup bitirdi karşılaşmada. Manchester United'da üç sıfır, Real Sociedad'da yine üç sıfır mağlup olmuştu Şerif Tiraspol. Omonia'nın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı bir sıfır mağlubiyetle kapadığı karşılaşmada Real Sociedad'da iki sıfır yenilmiş. İlk yarısı sıfır sıfır biten karşılaşmada yine Nea Salamis ise bir sıfır kaybetmişti Omonia. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarılarını bir sıfır mağlup bitirdi karşılaşmada Papos'a üç sıfır, A L'ye bir sıfır yenilmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten karşılaşmada yine Manchester United'a deplasmanda bir sıfır kaybetmişti Omonia. Avrupa Ligi'nde saat yirmi kırk beşte oynanacak olan Şerif Tiraspol Omonia karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'ne Feyenoord evinde Lazio'yu konuk ediyor. Feyenoord'un form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi. Evindeki Sittard karşılaşmasından bir birlik skorla ayrılmıştı. İlk yarısı bir bir biten karşılaşmada Midtjylland'da iki iki evinde berabere kalmıştı. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi karşılaşmada ise evinde Twente iki sıfır yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Sturm Graz'a bir sıfır mağlup olmuş. İlk yarısı bir bir biten karşılaşmada ise Alkmaar'ı üç bir yenmişti.
Lazio'nun form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Udinese Calcio ile golsüz berabere kalmış. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi karşılaşmada Sturm Graz'da iki iki berabere kalmıştı. İlk yarısı bir bir biten karşılaşmada ise Midtjylland'ı evinde iki bir yenmişti Lazio. Deplasmanda ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdi Atalanta karşılaşmasını iki sıfır, ilk yarısını iki sıfır önde bitirdi Fiorentina karşılaşmasını ise deplasmanda dört sıfır kazanmıştı Lazio. Avrupa Ligi'nde saat yirmi kırk beşte oynanacak olan Feyenoord Lazio karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi üçte Avrupa Ligi'nde Braga evinde Malmö'yü konuk ediyor. Braga'nın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdi karşılaşmada Chavez'e bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda Felgueires'i iki bir yenmiş, Union Berlin'e bir sıfır mağlup olmuştu. İlk yarı iki sıfır mağlup bitirdi karşılaşmada Estoril iki sıfır yenmiş. İlk yarı üç bir mağlup bitirdi karşılaşmada ise Saint Gilloise ile üç üç berabere kalmıştı Avrupa Ligi'nde Braga. Malmö'nün form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı iki sıfır önde bitirdi karşılaşmada Djurgården'a üç iki mağlup olmuştu. İlk yarı iki sıfır mağlup bitirdiği evindeki karşılaşmada yine Saint Gilloise'ye iki sıfır kaybetmişti Malmö. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda Göteborg'a iki bir, Union Berlin'e bir sıfır mağlup olmuştu. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği karşılaşmada ise Häcken'e karşı iki bir kaybetmişti Malmö. Saat yirmi üçte Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Braga Malmö karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.